Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Robot 64 oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Robot 64 oynuyoruz ama şöyle bir şey var.
Daha önce oynamıştık.
Panel var. Bu panelde ne yapıyorsunuz söyleyeyim mi? Bakın. Bu panelde duvarların içine geçme seçeneği var.
Evet.
Hızlanma seçeneği var.
Güzel.
Ölümsüzlük seçeneği var.
Güzel.
Sonra da onun gibi başka seçenekler de var.
İşte buna modlu oyun diyoruz.
Mesela evet.
Daha önce modsuz olarak oynamıştık arkadaşlar Robot 64'ü, Beebo'yu.
Evet.
Şimdi modlu olarak oynayacağız. Biraz daha önceki oyundan farklı olarak duvarlardan geçmece ve bunun gibi bir sürü şey var. Onları teker teker de anlatacağız size.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Başlıyoruz.
Tamam.
Her zaman olduğu gibi Robot 64'te neyi topluyoruz? Şekerlerimizi topluyoruz.
Şeker değil, şeker değil. Dondurma.
Dondurmalarımızı topluyoruz.
Ama şimdi burada bir tane özel bir tane dondurma vardı. Bilmiyorsanız. Bakın. Şu dağın üstü var ya. Orada bir tane portal var. Oraya girebiliyorsunuz. Bakın şimdi roket aldım ya. Ben duvarların içine girip roket aldım ya. O roketi kullanacağım. Ama şöyle müsait bir yerden kullanacağım.
Biraz daha geriden kullanacağız ki dağı aşabilelim, değil mi?
Evet. Bakın şimdi şu an ben açtım. Ha, dur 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 dur. Bu zor olacak. İşte tamam. Bu portal. Buradaki portal. Geliyorsunuz. Burası aslında hem test haritası hem de
Dondurmaları topladığımız yer.
dondurmaları topladığımız yer değil. Bakın. Hem de buradaki yumurtaya gidiyorsun.
Dev yumurta.
Dev yumurtaya.
Oo.
Ama sakın tıklamayın. Buna tıklamayın yani.
Ne olur tıklarsak?
Bu büyük yumurtaya tıklamayın. Eğer tıklarsanız dünyanıza geri götürüyor seni.
Aa, bir daha geldiğimiz yere gidiyoruz.
Bakın. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz söyleyeyim mi? 4 tane yumurta alıyorsun. 4 tane yumurta aldıktan sonra özel bir tane dondurma alıyorsun. Mesela bakın ben şimdi hız modunu açacağım.
Hız modu açık.
Sonra da ölümsüz modu açacağım. Şimdi bakın.
Oo.
Daha güzel, daha rahat. Ya yapabiliyorsun her şeyi. Şimdi şöyle yapıyorum. Mesela ben buraya çıkmak istiyorum. Çok basit. Bakın gördünüz mü?
Oo, harika.
Ay, ölüyordum az kalsın.
Ölüm yok ki.
Tamam.
Ölümsüz mod değil mi?
Aa doğru. Unutuyorum.
Peki bir şey soracağım.
Evet.
Bu mod oyununu nasıl başlatıyoruz normal Robot 64'ten?
Robot 64'ten başlatmıyorsun bunu.
Ayrıca modlu bir Robot 64 mü var?
Hayır, hayır, hayır.
Nasıl başlayacaklar arkadaşlar bu oyuna? Nasıl girecekler?
Şimdi şöyle bir tane ad var. Şöyle chat'e yazayım. The Pog Money 123. Bunu şimdi giriyorsunuz bu kullanıcının profiline.
Hı hı.
Sonra da Mod Zone diye bir yer çıkacak onun profilinde.
Hı hı.
İşte ona tıkladığınız an
Modlu oyuna geçiyoruz.
Mod Zone'a geçiyoruz.
Güzel.
Yani onu oynadığınız an modlu yere, yani buraya geçebiliyorsunuz. Şimdi tamam. Çok az kaldı.
Harika.
Oy. Tamam. Oh, oh. Burada dikkatli olman lazım yalnız. Öyle bir sorun var. Tamam. Geldik yeterince galiba. Geldik mi? Arkadaşlar.
Bir yukarı çıkmayacak mıydık? Oo, ne oluyor?
Ben bence şu duvarlara geçme şeyini kapatayım. Çünkü böyle öyle daha rahat olur.
Hayalet gibi.
Tamam. Şimdi. Şuradan şöyle çıkalım. Ama dikkatlice çıkacağız. Tamam. Çıkıyoruz. Hayır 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 hayır. Tamam neyse. Hızlı kapatmayacağım. Ah, tamam. Hadi ama hadi ama hadi ama. Hayır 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 hayır.
Ah! Ah!
Bu ne diyor?
Bu da ne? Örümcek.
Örümcek değil. Bunun bir adı var. Yazayım buraya yazayım. J böyle sim. <laughs> Nasıl bir ad ya bu? <laughs> Ya bu böyle ad mı olur?
Tamam, burada yazıyor işte. J noktalı virgül soru işareti parantez 100 Q. Bu ne?
Bu.
Bu ismi mi yani bunun?
Bu. Da, tamam bu ismi. Evet. Ya biliyorum farklı olabilir ama bu onun ismi yani tamam bu onun ismi. Ya ben biliyorum karmaşık ama neyse.
Nasıl söylendiğini çok merak ettim.
Ne desem acaba? Ben nasıl söyleyebilirim ki? Tamam. Evet. Ya! <laughs> Düşmemek lazım. Oy, ah! <laughs> Tamam, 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 tamam. Evet.
Güzel.
Piu piu.
Hadi çık şuraya dostum.
Tamam tamam.
Hadi. Aa! Dikkatli. Tamam, ölüm yok ama başarmamız lazım.
Ölüm yok ama Allah'tan. Aa, dur. Ben böyle yapsam. Hızı kapattım. Hızı kapattım. Bir kere hızı kapatmam lazımdı zaten. Şimdi hızı tekrar açacağım.
Daha güzel zıplamak için mi?
Çünkü şimdi zamanı.
Hadi. Hadi. İşte bu. İşte bu. Harika.
Az kalsın düşüyordum ama. Buraya tekrar geldik ya.
Güneş çok sinirli bu ara.
Güneş çok mu sinirli?
Hı.
Güneşe gitmek isteyen var mı?
Hı.
Var mı? Gidelim mi?
Şaka mı yapıyorsun?
Gidelim mi? Gidelim mi?
Hadi.
Sordum, tamam mı? Ya, gidelim mi? Eminsin değil mi?
Güneşe gidelim. Güneşe gidelim.
Eminsin.
Hadi güneşe, güneşe.
Eminsin değil mi?
Güneşe yolculuk var.
Bak eminsin değil mi?
Kalan biz miyiz?
Eminsin.
Eminim dostum.
Tamam. O zaman tamam. Şimdi buradan en üst kata çıkıyoruz. Zaten en üst kata çıkmak kolay. Zaten buradan klip yapabiliyorum artık. Duvarların içerisinden.
Merdivenle mi çıkacağız?
Merdivenle çıkmamıza gerek yok ki. Zaten merdivenle çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar, Kebablon'a gidiyoruz buradan. Kebablon yani ay. Ay'a geldik. Aydan güneşle savaşacağız şimdi.
Burası ay mı?
Ay.
Hadi bakalım.
Ah bak savaşıyoruz. Müzik neden yok bilmiyorum.
Hı?
Müzik neden yok bilmiyorum.
Ay, o ay mıydı?
Değil.
Biz aydayız.
O güneşin minyonları. Minyonları. Şu an uzaydayız.
Yıldız saçıyor.
Uzaydayız. Burada ay. Kebablon. Tamam.
Minik güneşleri burada patlatıyoruz.
Evet.
Ha, güzel. Ben de olayım mı?
Minik güneşler değil de
Parçaları.
güneşin minyonları.
Yani parçaları, ışıkları, parçacıkları.
Öyle diyeyim. Tamam.
Nasıl ateş ediyor?
Şimdi space basıyorsun.
Space'le mi? Yön tuşları
Yön tuşları bir işe yaramıyor.
veya WASD mi?
WASD ile kendini hareket ettiriyorsun. Space'de şey yapıyorsun.
Hadi o zaman bir kere ver. Oy.
Yapacak mı?
Ha.
Yapacak mı?
Evet, evet.
Tamam. Yap. Ama dikkatli ol ha. Bak dikkatli ol.
Evet, bende. Kontrol bende dostum.
Aa, büyük güneş.
Oo, büyük güneş.
Dur, büyük güneş.
Dur dur dur.
Aa, dur, dur, dur.
Tamam tamam tamam. Bırak bırak, bana bırak. Bana bırak dostum.
Bunu ben yapmam lazım.
Oh.
Bunu ben yapmam lazım. Bu çok önemli.
Oo, O uzun süre burada mücadele gerektiriyor.
Tabii. Bak şunu dur.
Dur, dur. <coughs> Öleceğiz dostum, dur. Bana bırak.
Güneşin içine girebiliyoruz.
Tamam sen de.
Bak dondurma almana gerek yok bak şimdi.
Aa, ne yaptın adamım?
Tam güneşin içindeyim şu an.
Ölmüyoruz mu?
Yo. Ah, yani.
Çatapat çatapat pat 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 pat.
Böyle daha fazla şey yapıyor. Güneşin şeyini daha fazla yapıyor.
Aa, öldü galiba.
Öldü çoktan.
Aa, bölüm mü geçtik?
Hadi bakalım, bölüm değil.
Daha büyük minyon mu gelecek?
Daha büyük gelecek de. Daha büyük minyon güneş.
<gasps> Ya güneşe karşı savaşamayız. Çok sıcak olur.
İşte zaten oyunun amacı o. Sıcak Beebo, yani oyunun ana karakteri sıcaklıktan kurtarmak istiyor.
Evet. Ölüyor.
Doktor Smart diye birisi var. Tamam mı? O Bebo'dan istiyor ki güneşi yok et.
Ve böylece sıcaklıklar düşsün.
Normalde onun fikri neymiş söyleyeyim mi?
Ha.
3000 tane su, 3000 tane su kovaları alıp güneşi fırlatmakmış.
Ah!
Ama Bebo'nun fikri de dondurma almakmış.
Aa, ikisi de birbirinden beter fikirler.
Sonra da Bebo'nun fikri gerçek olmuş. Sonra da evet, güneşle bildiğin savaşıyorsun sonra da.
Hadi bakalım. Göster kendini dostum.
Max 64 şey 64
<clears throat> Bitme.
64 dondurma.
Dikkat et. Aa!
Orada bir sorun yok galiba.
Yıldızlar kayıyor sürekli.
Hiç şey yapmıyorum ya, baksana.
Aa, dikkat et dostum, öleceksin.
Öyle ölmüyorum ki baksana.
Ama çarpma yine de, yani ölümsüz modu açık olduğu için böyle değil mi?
Ölümsüz mod açık için. Tamam.
Öyle olduğu için, ama normalde açık olmasa öleceksin.
Evet.
O yüzden biz mod açık değilmiş gibi oynayalım bence.
Tamam. Ya ama yani videonun konusu bu.
Evet, ölümsüz modu açarsanız böyle istediğiniz kadar yıldız size çarpabilir. Oo, bu daha büyükmüş. Oo, balon, su balonu gibi bir şey.
Bunun işine geliyor. Bu daha büyük değil. İki tane olduğundan dolayı büyük geliyor.
Ama yan yana evet büyük görünüyor.
Sana büyük geliyor. Yan yana olduğundan dolayı.
Daha büyüklerini göreceğiz herhalde değil mi?
Daha büyüklerin yok.
İpucu var mı? Bu kadar mı en büyüğü yani?
Şu kadar vardı.
Oo, onu da göreceğiz mi?
O güneş. O güneş oluyor artık. Ama güneşten daha büyüğü var.
Oo. Oo. Ekranı kaplayacak yani.
Yani o kadar fazla da değil yani.
Hadi bakalım, güneşle mücadeleye devam arkadaşlar. Ölümsüz mod açıkken yıldızlar size çarpsa da bir şey olmuyor. Ama yine de siz yıldız yağmuruna tutulmayın. Yani benim tavsiyem o. Beebo!
Tamam.
İşte o geliyor.
Bugüne bak benim de ama bu büyük güneş değil.
Arkadaki büyük güneş, öndeki minyonları.
Bu büyük güneş değil.
Yani.
Bu da minyon.
O da minyon. Oh.
Bunun içine girmeyi tavsiye ediyorum. Gerçek oyunda da girebiliyorsun.
İçerideyken vurulmuyoruz değil mi?
Vurulmuyoruz ama her zaman üste gitmen lazım. W ve V. Ya şöyle.
Evet, ileri basarak onun içerisine dalmanız gerekiyor.
W ve space. Tamam böyle. Tamam, şu an güneş gelebilir her an. Her an güneş gelebilir.
Büyüğü mü yoksa kendisi mi?
Her an güneş gelebilir.
Kendisi mi gelecek?
Kendisi gelebilir. Geldi.
Bu mu?
Geldi.
Kızgın güneş.
Çok büyük ama çok büyük. Çok büyük.
Abi hoş geldin abi. Selamünaleyküm.
Ya bak bak. Bak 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 daha büyük.
Evet.
<laughs> Daha büyük zaten.
Hadi içine gir.
İçine mi gireyim?
Ya, çok sıcak.
Aa, içine geçebiliyorum. Nasıl?
Çok sıcak.
İçine geçebiliyorum. Yani önünden geçebiliyorum ya, baksana.
Evet.
Bak bak, kebap lan bu. Ya geçebiliyorum, içinden geçebiliyorum.
Ya büyük minyonlarını da salıyor.
Küçükleri salıyor. Böyle güneşi yeneceğiz.
Hadi biraz serinleyelim. Şu sıcaklığı ortadan kaldıralım dostum. Hava çok sıcak.
Hadi ama. Tamam bu ama evet.
Adana usulü. Sana bir şey söyleyeyim mi? Adanalı bir tanesi hava çok sıcak diye güneşe ateş etmiş. <laughs> Fıkra gibi değil mi? Ama gerçek. O kadar sıcak ki biliyorsunuz Adana Türkiye'nin...
Şöyle mikrofonu az bir şey yaklaştıralım.
Evet biliyorsunuz Adana Türkiye'nin en sıcak şehirlerinden bir tanesi. O kadar sıcak ki bazen sıcaklık orada 44, 45, 46 dereceyi bulabiliyor. Bu sıcakta insan yaşamıyor.
Yaptım.
Güneş gitti. Güneşi vurduk.
Yaptım.
Adana usulü.
Yaptım. 64. 64 ilk defa.
Oo. 64 aldık mı?
Tamam evet, 64 full. Tamam işte kredi.
Aa.
Tamam hadi bakalım.
Nereye geçtik şimdi?
Acaba nasıl bir şey olacak? Robot 64'ün logosu.
Aa, Robot 64'ün logosunu gördük arkadaşlar güneşi geçtikten sonra. Normal moddayken buraya gelmek biraz zor.
ZK tarafından şey yapmış bu.
Ne yani, oyunu mu bitirdik?
Oyun, evet bitirdik.
Oo, harika. Orada birisi var, yerde yatıyor.
Yerde yatıyor. O ölmemiş.
Ölmüş mü? Ölü taklidi yapıyor.
Aha.
Ya da uyuyor.
Dave boyu. Tamam. Bu Resident
Selamünaleyküm Fenerbahçeli. Aa, o ne? Elinde muz olan bir...
muz değil o şey sürf şeyi.
Ne o, kaykay mı? Sörf, sörf.
Suda sürf yapabiliyorum. Bakın.
Sörf tahtası.
Bu aslında kız erkek değil.
Aa,
İşte burası da başka bir yer.
cehennem gibi bir yer yani. Evet yani.
Cehennem sayılır.
Oo, Allah düşürmesin bizi.
Oo.
Cehennem çok sıcak dostum. İnsan buraya bakınca gerçekten de
Kedi aquarium. Yüzüyorsun. Sodanın içinde yüzüyorsun basbayağı.
Sodanın.
Jegabert.
Maden suyunun yani.
Ha evet. Jegabert.
Cool.
Jegabert.
Skybox.
Jegabert. Jegabert ismini aklımda tutuyorum çünkü çok önemli bir şey.
Oo.
Burası...
Aa, güneş çıktı yine. Biz bunu öldürmemiş miydik dostum?
Aa, öldürdük. O önceki hali. Çok kızgın değil mi?
Evet, çok kızgın. Neden bu kadar kızgın yani güneş? Anlamadım.
Scoobies.
Hop. Ne oluyor?
Aa! <laughs> Ne oluyor?
Hop. Ay.
Tamam. Bunlar Suider. Army.
Askerler.
İşte burası da Kebablon. Kebablon'a geldik.
Kebablon kebap yapılan yer gibi bir şey mi? <laughs>
Yok. Ay.
Aa, Kebablon ay.
Kebablon ay.
Çok tuhaf bir ismi varmış.
Kebablon bildiğin ay, tamam mı?
Kebabın... Abi nereye gidiyorsun? Kebablon'a. Bir kebap versen oradan. Kebablon'dan iki kebap çek.
Hiç komik değil, şaka yapmıyorum.
Aa!
Tamam. Dur, geleceğiz şimdi. Gelebilirsek.
Şu an biz Kebablon'un üstünde mi yürüyoruz?
Kebablon'dan çıktık şu an sayılır.
Kebablon. Aç çıktık ama bir şey yemedik ama kebap yemedik orada.
Tamam hadi.
Kebablon'da kebap yemedik.
Bitmiş mi yoksa? Bitti mi?
Bu bitiş jeneriği değil mi? Şu an biz oynamıyoruz.
Yok, şu an ben oynamıyorum.
Robot 64 güneşi vurduktan sonraki bitiş jeneriğini izliyoruz.
Doktor Smart. Doktor Smart.
Aa. Bu mu Doktor Smart? I hope you enjoyed your stay. I just sold my topic clinic to project this company.
Ben ne yapıyorum şimdi diyor.
What do I do know?
Ne yaparsan yap diyor.
Umurumda değil.
Tamam. Aa! Güneşi başka bir şey yapmış bu.
Ne yaptın Doktor Smart?
Doktor Smart. Bak ne yapmış söyleyeyim mi? Güneşi zarar vermeyen bir şey yapmış. Sıcaklaştırmayan.
O nasıl güneş? Öyle güneş mi olur Allah aşkına?
Valla ben bilmiyorum.
Güneş dediğin sıcak olur.
Buna nereye? Şimdi bu bize nereye götürüyor? Ama ben şuranın üstüne çok merak ettim.
Kontrol bizde mi?
Bir çıkayım mı?
Aşağı insek ne olur? Oraya çıkamayız. Aa, ne oldu?
Doğru, mod açık. Mod açık.
Aa, duvarları geçebiliyoruz.
Modsuz girsek ne olur?
Tamam. Hadi.
Hadi.
Aa, dur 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 dur.
Bir sağ bir sol yap. Bir sağ bir sol yap.
Dur tamam, yeterli.
Ya yapma.
Yuppi!
Yapma.
Artık ne yapabiliyoruz? Burası neresi?
Başka bir dünya. Ama keşke yukarı çıkıp baksaydık.
Burası yıldızlarla dolu. Burası Kebabilon mu? Kebabilon ne alaka? Burası Kebabilon değil.
Burası
Burası Kebabilon değil.
neresi adamım? Sirke geldi sanki.
Burası neresi? Anlamıyorum. Ha doğru.
Neresi kaptan?
Arkadaşlar artık şimdi ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Bakın burası artık kilidini açtık. Buraya artık jetpack'imizi koyabiliriz.
Hadi bakalım.
Şimdi kaykay. Aslında bu kaykay öylesine yapılmış. Yani kay diye.
Ama çalışıyor dostum.
Ben anlamadım ben de.
Çalışıyor, çalışıyor bak.
Bakın artık her yeri böyle. <gasps> Bu ne?
Ha, orada bir fiş var.
Oo!
Hadi onu takalım yerine. Sol, mouse'un sol tuşuna bas.
Tamam.
Bu tuşuna bas.
Taktık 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 taktık. Bak taktık.
Ha.
Tamam. Fake sun. Fake güneş.
Sahte güneş.
Hani Doktor Smart saate güneş yapmıştı ya.
Sahte güneş kablosu. Aa, sahte güneşin güç kablosu.
Nereye gidiyor bu?
Hadi takip edelim, kabloya tutunabiliyoruz mu?
Ha. Dur. Ben şimdi öğreneceğim onu. Arkadaşlar bakalım bir. Aa! Hangi ara değişti? Aa!
Hı?
Ya, anladım.
Gökyüzü mü yaptı?
Gökyüzü bak. Şimdi nasıl anlatayım söyleyeyim mi?
Hadi bakalım.
Eğer bunu çekersek gece oluyor.
Hadi deneyelim. Doğru, sağlamasını yapalım. Çekelim fişi. Hadi şimdi dışarı bakalım.
Vallahi ben biliyorum zaten olacağını.
Hadi bakalım.
Aynen. Gece.
Acaba karanlık mı olacak?
Gece. Tamam gece. Ben
Oo.
artık ben kazandım.
Onu fişi takınca gündüz oluyor.
Bakın şimdi fişi tekrar çakacağım ki arasındaki farkı görelim.
Farkı görelim. Evet, eminiz, artık eminiz. Çünkü fişi çıkartınca gece oldu.
Tamam bağladık.
Şimdi gündüz olacak.
Evet gündüz oldu. Bakın.
Ta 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 tam.
Şimdi
Aa, birisi geldi.
bir şey daha var.
Bot mu o?
Bot değil, normal oyuncu.
Gerçek mi?
Bir şey daha var şimdi. Size anlatacağım bir şey daha var.
Nedir dostum? Aa, o da kim?
Hani burası Robux'la açabiliyorsun ya burayı.
Hı hı.
Artık öyle değil.
Artık öyle değil. Çünkü zaten girdim. Gördüğünüz gibi.
Ama senin Robux'un vardı dostum. Robux'la girmedin mi buraya?
Robux'la girmedim. Buraya modlarla girdim. Bakın arkadaşlar bunu nasıl yapıyorsunuz söyleyeyim mi?
Ha.
Mesela burada bakın. Neyse. Şimdi ilk önce Buz Factory'ye girelim. Orada size değişik değişik şeyler göstereceğim.
Hadi bakalım.
Burası Buz Factory. Burada arılar var. Arılar çalışıyor.
Aa, arı dünyası.
Arı dünyası da tam olarak değil yani. Tam olarak sayılmıyor arı dünyası olarak. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada nasıl ne yapabilirim şimdi? Ne yapabilirim diye soruyorsunuz ya.
Evet, ne yapabiliriz burada dostum?
Basit.
Niye geldik buraya?
Burada ne yapabiliriz? Dur. Tamam.
Niye geldik buraya? You got ice cream.
Tamam. Yani. Aa, bu 64'tü.
11 oldu. Ya şekerlerimizi mi yedi?
Ne oldu?
Dondurmalarımızı mı yedi?
Yo. O ondan değil, başka bir şey. Neden? Anlamadım gitti ya.
Ne oldu dostum? Bizim dondurmalarımızı kim yedi?
Dondurmalarımızı birisi yememiştir. Güneş almıştır. Veya da Doktor Smart almıştır.
Aa.
Doktor Smart aldığından az bir şey şüpheliyim ama.
Aa, bizden habersiz hiç.
Doktor Smart. Neyse. Bugünlük bu kadar.
Aa, güzeldi, güzeldi, harikaydı dostum.
Çakmıyorsun.
Yani Robot 64'te Bebo'yla modlu bir oyun oynadık. Daha önce modsuz oynamıştık.
Evet.
Bu oyunda ise modlu oynadık.
Evet.
Güzel, duvardan duvara geçebiliyorsunuz. Speed, hız yapabiliyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra başka ölümsüz modu açabiliyorsunuz.
Ölümsüz olabiliyorsun.
Güneşe, evet, güneşe karşı savaşta.
Daha fazla şey var. Ama ben açıklamada linki vereceğim.
Tamam.
Siz gelin diye.
Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bizi takip etmeyin, abone olmayın, paylaşmayın da. <laughs>
<laughs> Yok yok, öyle deme.
Sakın yapmayın.
Öyle deme.
Lütfen yapın. Lütfen takip edin lütfen. 48 aboneyiz.
Dur dur tamam dur dur dur.
49 abone olursak sürprizim olacak.
Dur tamam dur.
Ne sürprizi?
Ne sürprizi?
48 aboneyle ne sürpriz yapabiliriz dostum?
Tamam, ben sürpriz ayarlayacağım size.
Ya tamam dostum, hadi bakalım. 50 abone olunca 50 abone özel videosu yapacağız. <laughs>
Canlı yayın da yaparız belki, bilmiyorum.
Darısı 50 bin aboneye. Bir bakıyormuşsun 50 milyon oluyormuşuz.
Belki canlı yayın da yaparız, değil mi? Ne olur ki?
Yani 50 aboneye özel canlı yayın mı yapabiliriz dostum?
Evet, ne olur ki?
Aa, 50 aboneyle ancak nefes alabiliriz. <laughs>
Tamam neyse.
Tamam, kendinize iyi bakın dostlar.
Bugünlük bu kadar.
Hadi bakalım, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet. Duruyorum.
Hadi dostum kapat. Bye.